Hepinize selamlar dostlar. Ben Bonix. Yepyeni PUBG Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün TDM'de sizin işinize yarayacak, rakibinizi çıldırtacak gizli yerler göstereceğim sizlere. Videoyu atlamayarak izleyin. Hemen videomuza geçelim. İlk olarak ortaya geliyorsunuz. Eğer rakibiniz de bu şekilde sizi burada bekliyorsa yapmanız gereken çok kolay. Yüzüne doğru dalmak yerine geliyorsunuz, buraya çıkıyorsunuz. Buradan karşıya zıplıyorsunuz. Sonra şuradaki gördüğünüz yere zıplıyorsunuz. Buradan rakibinizi rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Bu şekilde hemen ikincisine geçelim. İkinci olarak rakibiniz sizi kendi evinde bekliyorsa ve sizi açınıza çekmek istiyorsa buraya zıplıyorsunuz. Burada rakibinizi rahat bir şekilde vurabilirsiniz. Hemen üçüncüye geçelim. Şimdi şöyle düşünelim. Sizin rakibiniz burada duruyor ve siz de tam olarak karşısındasınız. Karşısında bu rakibe nasıl hasar verebilirsiniz onu göstereceğim. Buradan hasar verebilirsiniz ama şu gördüğünüz küçük yerden de hasar verebilirsiniz. Şuradan çok az kişi biliyordur. Hemen bunu da söyleyelim. Üçüncüyü de anlattığımıza göre hemen dördüncüye geçelim. Eğer sizin rakibiniz burada bu şekilde böyle pusuyorsa direkt içeri girmek yerine hemen arka tarafa doğru gidiyorsunuz. Buraya zıplıyorsunuz. Buradan yukarı doğru çıkıyorsunuz. Sonra az daha ileri gidiyorsunuz. Buradan eğiliyorsunuz. Eğiminizi açıyorsunuz. Rakibinizi rahat bir şekilde indiriyorsunuz. Bunu da anlattığımıza göre hemen 5.ye geçelim. Eğer siz şu durumda fight'a düşerseniz ve rakibiniz de tam bu şekilde karşınızdayken hemen şuraya zıplıyorsunuz. Çıktıktan sonra rakibinizi bu şekilde indirebilirsiniz. Bunu da anlattığımıza göre hemen 6.ya geçelim. Eğer sizin rakibiniz de bu şekilde burada duruyorsa hemen geliyorsunuz buraya doğru. Şu gördüğünüz aradan, bak tam orada karşıda duruyor. Şu gördüğünüz tam şu aradan mermiler gidiyor bildiğiniz üzere. Buradan sıkıyorsunuz, rakibi indiriyorsunuz. Eğer bu video sizin işinize yaradıysa bir beğeni, bir takibinizi alırım. Sizin arkadaşınız pusuyorsa bu videoyu lütfen ona gönderin. Sonraki videolarda görüşmek üzere, Allah'a emanet.